Hayır. Önce Gena'nın yemeğini verin ve odasına gönderin.
Anandi canım, annemin yemeğini koy.
Sugna neden gelmedi?
Sugna bugün oruç tutuyor.
Hmm. Bugün ablam da ortalıkta yok. Yine neyin peşinde merak ediyorum. Bu sıcakta Jagdish de onunla birlikte. Zavallı çocuk yanacak.
Anne!
Ah, <laughs> torunumun uzun bir ömrü olacak. Git, onları yemeğe çağır. <laughs>
Cagu, teyze, hadi gelin artık, yemek hazır.
Oh, kurt gibi acıktım. Midemde sanki fareler sıçrıyor.
Hey dur, nereye gidiyorsun? İlk önce bunları Sugna'ya verelim. Sonra yemeğimizi daha neşeli yeriz, öyle mi?
Ben de seninle gelebilir miyim?
Elbette.
Bunlar nereye kayboldular? Onları çağırsın diye Anandi'yi gönderdim, o bile kayboldu. Oğlum Jagdish!
Anne, ben gidip bir bakayım.
Hayır, onları bırak. Gena'nın yemeğini götür.
Ablacığım, çok kalın bir kitap. Aa, yeni bir kitabın sayfalarını yaydığı koku çok güzelmiş, değil mi? <laughs>
Sugna tatlım, ders çalışabilirsin. Ders çalışmak çok zevklidir. Göreceksin. Bir kez ders çalışmaya başladığında daha çok çalışmak isteyeceksin. Her gün yeni kitaplar okumak isteyeceksin. Ben de sana canım, bütün istediğin kitapları satın alacağım. <laughs> Gidelim, bir şeyler yiyelim.
Teyze, ben bugün oruç tutuyorum.
Tamam. Umarım Yüce Tanrım orucunu kabul eder. Hadi çocuklar.
Geçen yıl sizlerle birlikte eski Hint tarihini görmüştük.
Bu kitapları sana ablam aldı değil mi?
Kesariya Balamu Avo.